Oldukça enteresan bir hikaye ile karşınızdayız. Üstelik, eşini annesi ve kız kardeşiyle ilişki yaşamasına izin veren kadının enteresan hikayesi sizi şaşırtabilir. Muhtemelen, bu tarz ilginç hikayeler fazla da duyulmamıştır. İşte, biz de bunun akabinde bu videomuzda, eşini annesi ve kız kardeşiyle paylaşan Madi isimli bir kadının hikayesini sizler için derledik. Ama, bu videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve tümünü seçmeyi unutmayınız. İyi seyirler. Sizleri enteresan hayat tarzı ile son günlerde gündem olan Madi Brooks isimli bir kadın ile tanıştıralım. Madi Brooks ve annesi aynı erkekte, yani Madi'nin eşi ile birlikte oluyorlar. Üstelik, Madi isimli kadın bunda da hiçbir sıkıntı da görmüyor. Ayrıca, Amerika'da yaşayan Madi TikTok hesabında paylaştığı videolarda eşinin annesi ile ilişki yaşamasına nasıl izin verdiğini uzun uzun da anlatmakta olduğunu da görmekteyiz. Annem ve ben kocamı paylaşıyoruz, insanlar bunun garip olduğunu düşünüyor ama bu bizi birbirimize daha da yakınlaştırıyor. Üstelik, kız kardeşimin de eşimle birlikte takılmasına da izin veriyorum, açıklamasında da bulunmuştu. Daha sonra bir TikTok videosunda ben ve annem aynı erkeği paylaşıyoruz ve bu harika bir şey. Neden biliyor musunuz? Modumda olmadığım zaman kocamın anneme gitmesine izin veriyorum. Yani Madi Brooks isimli kadın eğer havasında değilse annesinin eşiyle birlikte olmasından oldukça memnun da görünmekte. Bu arada Madi'nin eşi sadece annesiyle birlikte olmuyor, baldızıyla da öpüşmek gibi ufak kaçamaklar da yapıyormuş. Madi Brooks'un bu yaşam tarzı ise sosyal medyada tartışmalara neden oldu. Bazı insanlar bu açık ilişki şeklini takdir ederken, bazıları ise Madi Brooks'u kötü yorum yağmuruna tuttular. Bununla birlikte, Madi Brooks'un videoları viral hale geldi ve her biri 7 milyona kadar görüntülendiğini de görmekteyiz. Madi Brooks'un videolarını izleyen birçok insan bu ailenin olağandışı dinamiği karşısında da şaşkına dönmüş durumda. Hatta yorum yapanlardan biri, artık benim için bu kadar TikTok yeter, TikTok benim için bitmiştir açıklamasında bile bulunmuştu. Madi'nin yaşamını anlattığı TikTok videosunu buradan izleyebilirsiniz.
Me and my mom are both swingers, and it's great. You know why? Because when I'm not in the mood, I can just let my husband have her. Yeah, I'm that kind of wife.
Videomuzu izledikten sonra, bu konu hakkındaki tartışmalı yorumlarınızı, yorum kısmında mutlaka bekliyoruz. Ayrıca, bu tarz videoların daha çok gelmesi için, bu videoyu beğenerek bize bir iyilik yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.